Sevgili öğrenciler, şimdi de kimyasal hesaplamaların geneli ile ilgili sorular çözeceğiz. İlk sorumuz şöyle. Yukarıdaki sistem başlangıçta dengededir. Bir süre beklendiğinde B kabında çivi paslanır. A kabı yukarı yönde hareket eder. B kabındaki katı kütlesi artar yargılarından hangileri doğru olur? Bir kere çivi yani demir nemli havada oksijenle etkileşmek suretiyle paslanır. Birinci öncülümüz doğru. Ancak A kabı bu deney esnasında yukarı yönde hareket etmez. Çünkü ortamda eşit kollu bir terazi söz konusudur. Dolayısıyla eşit kollu terazi kütleyi ölçtüğüne göre sol taraftaki kütle sağ taraftaki kütle başlangıçta eşit olduğu gibi tepkimelerde kütle değişmeyeceğinden dolayı ilerleyen dönemde de eşit kalacak demektir. Dolayısıyla A kabının yukarı yönde hareket etmesi söz konusu değildir. B kabı için havadaki oksijen demirle paslanmak suretiyle katı hale dönüştüğünden katı kütlesi artar. O halde 1 ve 3. öncüllerimiz doğru. Doğru cevabımız C seçeneğidir. İkinci sorumuz ise şöyle. Kapalı bir kaba bir miktar karbon katısı ve O2 gazı konuyor. Maddeler karbon katı, oksijen gaz, karbondioksit tepkimesine göre reaksiyona giriyor. Buna göre tepkime ile ilgili yukarıdaki grafiklerden hangileri çizilebilir? Deneyi isterseniz şöyle şekillendirelim. Böyle bir kabın içerisinde karbon katısı var, gaz halinde oksijen var. Karbon katı, oksijen gaz ve karbondioksit de gaz halinde. Gaz fazındaki toplam mol sayısı için ne söyleyebiliriz? Burada oksijenden 1 mol girerse karbondioksitten 1 mol oluşur. Dolayısıyla gaz fazındaki mol sayısı değişmez. Birinci grafiğimiz doğru. Gazın kütlesi için ne söyleyebiliriz? Kimyasal tepkimelerde kütle korunduğuna göre M1 gram karbon, M2 gram oksijen ile tepkimeye girerek M3 gram karbondioksit oluşturur. Dolayısıyla kütle, gaz fazının kütlesi M2'den M3'e geçtiğine göre gaz fazının kütlesi artar. Tepkime esnasında katı karbon kütlesi zamanla azalması gerekir. O halde verilen grafiklerin üçü de doğrudur. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Bir başka örneğimiz ise şöyle. N2O4 gazı 2NO2'ye dönüşüyor. Denklemine göre N2O4 gazından NO2 gazı elde ediliyor. N2O4'ün yarısının harcandığı bir anda oluşan NO2'nin mol sayısı, kütlesi, hacmi niceliklerinden hangileri N2O4'e eşittir? Örneğin 2 mol bu maddeden aldığımızı varsayalım ve 1 molünün tepkimeye girdiğini düşünelim. 1 molünden 2 mol NO2 oluştuğuna göre kapta N2O4'ten 1 mol kalır. O halde 1 mol N2O4 ile 2 mol NO2'ye ait verileri kıyaslayalım. Mol sayıları bir kere eşit değildir. Mol sayıları eşit olmadığına göre hacimleri de eşit değildir. N2O4'ün molekül ağırlığı NO2'nin 2 katı olduğuna göre bunun 1 molünün kütlesi bunun 2 molünün kütlesine eşit demektir. Dolayısıyla eşit olan tek nicelik kütle olmalıdır. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Bir başka sorumuz ise şöyle. 2 atomlu X gazından 3 hacim, 3 atomlu Y gazından 1 hacim alınarak Z gazı elde ediliyor. Buna göre Z gazının basit formülü nedir? Sevgili öğrenciler, verilenleri denkleme dönüştürelim. 2 atomlu X gazından dediği için X 2 atomlu olacak ve 3 hacim dediği için katsayısı da 3 olması gerekir. 3 atomlu Y gazı dediğine göre Y 3 olmalı ve ondan da 1 hacim alındığına göre katsayısı böyle olmalıdır. Bu durumda kimyasal tepkimelerde toplam atom sayısı korunduğuna göre elde edeceğimiz bileşiğimizin formülü şöyle olabilir. X 6 Y 3 olabilir. Veya sadeleştirdiğimiz takdirde evet X2 Y olabilir. Başına 3 katsayısı yazmak şartıyla. O halde bunlardan hangisi var ise Y, X2 doğru cevabımız E seçeneği olmalıdır diyoruz. Evet, bir başka örneğimiz ise bir karışım problemi. 0,6 mol H2O2 gaz karışımından tepkimesine göre en fazla, evet en fazla ifadesinin altını çizelim çünkü bunun bir önemi var. Kaç mol H2O oluşur? Reaksiyon denklemine dikkat edilirse sevgili öğrenciler, bu maddenin 1 molü ile bu maddenin 1 bölü 2 molü, yani toplam maddemiz ne kadar olmalıdır dersek, evet buradaki toplam maddemiz 1,5 mol olmalıdır. 1,5 mol maddeden 1 mol su oluşmaktadır. Peki en fazla dediğine göre artan olmaması durumunda burada en fazla su elde edilecek demektir. O halde orantıyı şöyle kurmalıyız. Madem 1,5 mol H2 artı O2 karışımı artansız tepkimeye girdiğinde 1 mol H2O oluşuyorsa 0,6 molü tepkimeye girdiğinde ne kadar su oluşması gerekir? Evet, X eşittir 0,4 mol olmalıdır. Doğru cevabımız C seçeneğidir.
Bir başka sorumuz ise şöyle. M gram magnezyumdan yeteri kadar HCl ile tepkimeye girmesi sonucunda denklemine göre etkileşmesiyle normal şartlar altında V litre H2 gazı oluşuyor. Buna göre magnezyumun mol sayısı M ve V cinsinden nedir? Sevgili öğrenciler, buradaki denklem katsayılarına dikkat edilirse 1 mol magnezyumdan 1 mol hidrojen oluşmaktadır. Yani bu şu demektir. Ma gram magnezyumdan normal şartlar altında 22,4 litre hidrojen gazı oluşmuştur. Peki M gram magnezyumdan da V litre oluştuğuna göre içler dışlar çarpımı yapmak suretiyle evet MA'yı buradan çekebiliriz. MA eşittir 22,4 çarpı M bölü V olmalıdır. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Bir başka sorumuz ise şöyle. 4 gram C3H4'ü yakmak için aynı şartlarda, normal şartlar altında kaç litre oksijen gazı gerekir? Tepkime denklemi yazılırsa C3H4 eğer oksijen ile yakılırsa karbondioksit artı H2O meydana gelir. 3, 2, oksijenleri denkleştirirsek 3 kere 2 6, 2 de burada 8 olmak üzere oksijenin katsayısının 4 olması gerekir. Bu durumda şimdi 4 gram C3H4'ün de mol sayısını bulalım. Bu bileşimimizin molekül ağırlığı 40 olduğuna göre 4 gramı N eşittir M bölü MA bağıntısına göre 4 bölü 40'tan 0,1 mol olmalıdır. Evet, bu bilgiyi denklemde kullanalım. Bu maddeden 0,1 mol kullanılırsa 1 mole 4 mol kullanıldığına göre 0,1 mole 0,4 mol oksijen harcanması gerekir. O halde harcanan oksijenin normal şartlar altındaki hacmi çarpı 22,4'ten 8,96 litre yapar. O halde doğru cevabımız A seçeneğidir. Bir başka örneğimiz ise şöyle. 1 mol X2 ile N mol Y2 reaksiyona giriyor. X, Y2 gazı oluşuyor. Artan Y2'yi tüketmek için 3 mol daha X2 kullanıldığına göre başlangıçtaki Y2 kaç moldür? Öncelikli olarak reaksiyon denklemimizi yazmalıyız. Evet, X2 ile eğer Y2, X, Y2 türünde bir tepkimeye giriyor ise reaksiyon denklemimiz böyle olmalıdır.
Sevgili öğrenciler, bu maddenin 1 molü ile yani X2'nin 1 molü ile Y'den de 2 mol tepkimeye girdiği görülmektedir. Ancak Y2'den artan olmuş, ne kadar arttığını bilmiyoruz. Bunu tamamen harcamak için 3 mol daha X2 kullanmış. O halde biz bu maddenin 3 molü için daha ne kadar Y2 harcanacağını görebiliriz. Evet, 1 mole 2 mol tepkimeye giriyor ise 3 mole 6 mol Y2 tepkimeye girecek demektir. O halde başlangıçta kullandığımız Y2'nin, başlangıçta aldığımız Y2'nin toplam mol sayısı 8 mol olmalıdır. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Bir başka örneğimiz ise şöyle. Sabit sıcaklık ve basınçta aşağıdaki tepkimelerden hangisinde yoğunluk azalır? Sevgili öğrenciler, burada hemen hatırlatalım. Kimyasal tepkimelerde kütle sabit olduğuna göre yoğunluğun azalabilmesi için hacmin artması gerekir. Peki hatırlayalım. Hacim oranları yasasında sabit basınç ve sıcaklıkta gaz fazında yürüyen tepkimelerde hacim gaz fazındaki mol sayısına bağlı olarak artar ya da azalır demiştik. O halde şimdi burada hacmin arttığı, yani gaz fazındaki mol sayısının arttığı tepkimeyi aramamız gerekir. O halde birinci tepkimeye bakalım. Toplam 1,5, girenlerin toplam mol sayısı 1,5. Bu sıvı olduğundan dolayı zaten hacimde küçülme meydana gelir ki yoğunluk artar. Aradığımız seçenek bu değil. Burada da toplam 1,5 mol maddeden 1 mol madde oluşmuştur katsayılara bağlı olarak. Burada da hacim küçülür. Bundan dolayı burada da yoğunluk artar. Burada toplam mol sayısı değişmediğinden dolayı hacim sabit kalmıştır. Evet, hacimde bir değişiklik olmaz. Burada da gaz fazındaki toplam mol sayısı 4'ten 2'ye düşmüş, azaldığı için evet, burada da hacimde bir küçülme meydana gelir. En son seçeneğimize bakalım. 1 molünden toplam 1,5 mol madde oluşmuş. O halde burada hacim artar. Hacim artarsa yoğunluk azalır. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Bir başka örneğimiz ise şöyle. 3 mol X2 ve 2 mol YN'den 6 mol XY2 elde edildiğine göre N nedir? Buradaki verilen, harcanan ve oluşan mol sayılarını denklem katsayısı olarak kullanırsak 3 mol X2 ve 2 mol YN'den eğer 6 mol XY2 elde ediliyor ise kimyasal tepkimelerde atom cinsi ve sayısı korunduğuna göre örneğin 3 kere 2 6 mol X 6 mol X, o halde 6 kere 2 12 mol Y tepkimeye de oluşmuş. O halde 2N'in eşittir 12 olması gerekir. N eşittir 6'dır. Doğru cevabımız E seçeneğidir.
Bir başka örneğimiz ise şöyle. A artı B, D artı H2O denklemine göre 1 mol A ve 1 mol B'den 1 mol su ayrılmıştır. Evet, görüldüğü gibi 1 mol A ve 1 mol B'den 1 mol su ayrılarak 1 mol D oluşmuştur. Bu ifade doğrudur. D'nin molekül ağırlığı A'dan fazladır. Her zaman doğru olup olmadığını bilemeyiz. A ve B'nin molekül ağırlığına bağlı olarak suyun da molekül ağırlığını hesap etmek suretiyle bu konuda kesin bir şey söylememiz mümkün değil. A ve B'nin mol ağırlıkları toplamı H2O'dan fazladır. Elbette ki kimyasal tepkimelerde kütle korunduğuna göre A ve B'nin mol ağırlıkları toplamı aslında D ve H2O'nun mol ağırlıkları toplamına eşittir ki dolayısıyla bu ifade her zaman doğrudur. O halde 1 ve 3. öncüllerimiz doğru. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Sevgili öğrenciler, kimyasal hesaplamalarla ilgili sorularımızı da böylelikle tamamlamış olduk.